Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomda Survivor 2022'de Nisa'nın neden Acun Ilıcalı'nın son canlı yayın videosunda olmadığını açıklayacağım ve öte yandan başka şeyler de konuşacağım tabii ki. Bilindiği üzere Survivor yıllardır ülkemizde herkes tarafından büyük bir hayranlıkla izlenilen, belki de Türkiye'nin en önemli televizyon yapımlarından bir tanesi ki sanal dünyanın da ortaya çıkmasıyla beraber değeri kat kat arttı diye düşünüyorum. Bilindiği üzere geçtiğimiz haftalarda Acun Ilıcalı Survivor 2022 All Star kadrosunu hem ünlüler hem de gönüllüler olarak açıklamıştı. Gerçekten çok iyi yarışmacılar var. Gerçekten yani izlemeden yapamayacağız gibime geliyor. Şöyle söyleyeyim, bu kadroyla eğer biliyorsunuz son yıllarda Survivor pek fazla mücadeleci değildi ama bu kadroyla beraber bu Survivor 2022 All Star kadrosu yani gerçekten mücadeleci, savaşan takımları ortaya çıkartacağını düşünüyorum ben. Ondan sonra Avatar Atakan, işte Berkan gibi çok önemli yarışmacılar var ki bunlar kendi dönemlerine de damga vurmaya başarmıştı. Nisa'nın konusuna gelecek olursak arkadaşlar, Nisa bilindiği üzere yani Survivor tarihinin en önemli kadın yarışmacılarından bir tanesi olmayı başardı. Hani genç yaşına rağmen hani yaptığı, tabi bazen orada ister istemez insanların saçmaladığı anlar da oluyor. Fakat genel anlamda oyun performansları olarak gerçekten de her zaman üstüne koymayı başarmıştı ki böylelikle Acun Ilıcalı'nın da demek ki gözüne girmeyi başarmış. Acun Ilıcalı Nisa'yı Survivor All Star 2022'ye alarak aslında onu onurlandırdı, onu mutlu etti diyebiliriz. Genç yaşına rağmen Nisa liderlik tavrıyla savaşan bir karakter olduğunu göstermişti. Ki herkes Nisa'nın kadroda olmasından ötürü mutluydu. Fakat son gelişmelerden sonra baktığımız üzere Nisa son canlı yayın programında Instagram'da yoktu. Peki neden yoktu? Nisa alınan bilgilere göre arkadaşlar korona olmuş. Korona olduğundan ötürü de kadroya bir veya iki hafta sonra gireceği öğrenildi. Bu yüzden kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım herhangi bir sağlık sorunu daha yaşamaz ve Survivor All Star 2022'de iyi bir performans sergileyerek Bu güzel programa kendi kalitesini de katar ve seyircileri heyecanlandırır. Arkadaşlar, benim diyeceklerim bu videoda bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, mutlu akşamlar.